Artık orada çalışmadığınız için paylaşabileceğiniz işyeri sırları nelerdir? Bir sinema salonunda çalışıyordum. Günün sonunda müdürümüz satılmamış bütün patlamış mısırları toplatıp çöp torbalarına doldurturdu. Ertesi gün satmaya bunlardan başlardık. Bize bir haftaya kadar aynı patlamış mısırların satılabileceği söylenirdi ama asla tarih tutmazdık. Yani yediğiniz patlamış mısır sandığınızdan çok daha eski ve bayat olabilir. Bir radyo istasyonunda çalıştım. Yayın sırasında okunan yorumların bir kısmı ve hatta yayına bağlanan kişilerden bazıları sahteydi. İçeceklerinizi alırken sakın içine buz koydurmayın. Çok pahalı mekanlarda bile buz makinesinin içinin ne kadar pis olduğunu bizzat gördüm. Bir business otelde çalışıyordum. Pazar sabahı omlet sipariş ederseniz, yiyeceğiniz şeyin cuma sabahından kalan ısıtılmış omlet olacağının garantisini verebilirim. Eski bir Starbucks çalışanıyım ve birden fazla konumda barista olarak çalıştım. Bir espresso makinesini temizlemeye gittiğimde kaç defa içinde küf bulduğumu bilmiyorum. Telefon operatörlerinin gizli tarifeleri var. Sizinle ilgilenen yetkiliye, aldığınız hizmetten memnun olmadığınız gibi şikayetlerde bulunursanız, özellikle de başka bir operatöre geçmeyi düşünüyorum derseniz çok daha ucuz olan bu gizli tarifelerden biri size teklif edilecektir. Kozmetik sektöründe çalıştım. Yüzlerce liralara satılan ürünlerin birçoğunun üretim maliyeti on T L bile değildir. En pahalı parfümlerde bile parfümün şişesi ve sprey mekanizması parfümün kendisinden daha pahalı. Satın aldığınız sebze ve meyveleri çok iyi şekilde yıkayın. Muhtemelen birçoğu market raflarına gitmeden önce iğrenç derecede kirli yerlere temas etti. Bir özel okulda çalışıyordum. Hep dedikodusu yapılır ama not satın almak gerçekten mümkündü. Öğretmenler olarak yetmiş beşten aşağı not vermememiz söylenirdi bize. Bir keresinde müdürümüz bir öğretmenden öğrencinin sınavına girmesini istemişti. Çünkü bahsi geçen öğrenci yaz tatiline erken gitmiş. Müdür için bu oldukça normal bir olaydı ve öğretmene, öğrenciymiş gibi cevaplayın demişti. Yıllar önce U P S kargo şirketinde çalıştım. Kutuların üzerinden yazan, hassastır, ibaresi bizim için hiçbir şey ifade etmiyordu. Bu yüzden kendi eşyalarınızı sağlam paketlemeye dikkat edin. Eskiden çalıştığım bir spa merkezi, oldukça pahalı olan tuz banyoları için normal sofra tuzu ve ayçiçek yağı kullanıyordu.